Selam, yeni bir kolektif açılımla daha karşınızdayım ve bugün sizlerle belirsiz giden ilişkileri konuşacağız arkadaşlar. Ve aklımızdaki kişilere soracağız. Bu süreç hep böyle mi devam edecek? Hep bu belirsizlikler bizim ilişkimizde hakim mi olacak? İleriki süreçlerde ilişkimize bir düzen gelecek mi? Bunu bir soracağız. Onun bu noktadaki bakış açısını, enerjisini görmeye çalışacağız. Öncelikle burada sizler oldukça sabırlı, oldukça kendisine yetebilen güçlü karakterlersiniz gibi görünüyor ve bu zamana kadar aslında ilişkiyi sabır doğrultusunda bugüne getiren kişi de kuvvetle muhtemel sizlersiniz. Aklınızdaki kişilere baktığımızda ilişkide belirsizliğin sebebi daha çok onun sizin ve ikinci olasılıklar arasında sürekli bir seçim yapmak zorunda kalmış olması gibi görünüyor. Hani ilişkisi ve özgürlüğü, ilişkisi ve arkadaşları, ilişkisi ve ailesi, ilişkisi veya işte parasal durumları, bunlarla alakalı sürekli bir seçim yapmak zorunda kalmış ve ne yazık ki bu ilişkide harcanan taraf hep siz olmuşsunuz gibi görünüyor. Peki bu süreç hep böyle mi devam edecek ki güncelde de gene bir seçim yapmaya çalıştığı, bir karar vermeye çalıştığım bir süreçte gibi görünüyor. Peki bu süreç hep böyle mi devam edecek? İlişkiniz hep bu şekilde belirsiz, sürekli ayrıl barış, gel git şeklinde mi devam edecek dediğimizde ise ilerleyen süreçlerde özellikle Eylül ayı bu konuda önemli olabilir. Aklınızdaki kişilerde bir olgunlaşma hakim olacak gibi görünüyor. Bu noktada özellikle biraz geriye çekilecek olabilirler. Kendi içlerinde bir şeyleri sorgulayacak olabilirler. Artık onlar da ilişkide uyum yakalamak adına, düzenli, istikrarlı bir ilişki adına bir çözüm arayışı içerisine girecekler gibi görünüyor. Ki bu noktada özellikle sezgisel tarafları, ilahi ilhamları da çok yüksek olacak gibi görünüyor. Peki nihai sonuç ne olacak? Bu süreç size nasıl yansıyacak dediğimizde artık tılsım dokuzlusuyla bu zamana kadar verdiğiniz emeğin, çabanın, gayretin karşılığını alacaksınız gibi görünüyor. İlerleyen süreçlerdeki gene 9-9 ilerliyoruz. İlişkide bir bolluk bereketin hakim olduğu, biraz daha değer gördüğünüz, biraz daha partneriniz tarafından desteklendiğiniz bir süreç sizlerin olacak gibi görünüyor. Ama dediğim gibi vade olarak biraz uzun bir süreç. En azından bir 9 aylık zaman diliminden bahsediyor olabiliriz. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın.